Sizlerle birlikte yeni bir video karşınızdayım.
Battlefront oynuyoruz.
Bugün arkadaşlar Battlefront oynuyoruz. Battlefront'u biliyor musunuz bilmiyorum.
Oyunun
Bu arada arkadaşlar çok beğenilirse Battlefront 2.
ve Battlefront çevrim içi belki çok beğeniriz.
Battlefront 2'yi alabiliriz. Ama bu serimiz bitsin. Bu serimiz bitsin öyle.
Aynen ama belki çok fazla beğeniriz.
Yanlışlıkla attım. Bu arada arkadaşlar ben oynamayı unuttum.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Uzun zamandır oynamıyoruz.
Çevrim içi değil, çevrim dışı modunu oynuyoruz.
Evet, çevrim dışında modunu oynuyoruz.
Çünkü çevrim içi modunu güncelleme gerekiyordu. Ben de güncelleme yapmayı üşendim açıkçası. <laughs> Yaparım ama.
Atla oraya gidecek zannettim.
Yani video bitsin yaparız. Çevrim içi, çevrim dışı modda tek bir sıkıntı var. Bot. Her ya bot değil mi?
Evet arkadaşlar bakın.
Botlar çok kötü oynuyor. Çevrim içiye girdim, adamlar e-sporcu gibi oynuyor.
Ege tamam anladık. Şaka, birazcık bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bunun bu arada arkadaşlar bunun Survivor'ı var. Training'i var ve böyle Ege'yle ben birlikte oynayabildiğimiz modu var. Onda arkadaşlar çok puan geliştirdim mi bu süper kahramanlar olabiliyoruz tabii, kötü iyi taraf diye. Bir de Survivor kısmı var. Orada her round böyle askerler geliyor. Onlarla hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Yani onları öldürmeye çalışıyorsunuz.
Survivor kısmı olsun bu bölüm.
Survivor çekeceğiz. Bugün de çekeceğiz.
Survivor en eğlencelisi. Diğerleri o kadar eğlenceli değil. Birbirlerine karşı oynuyorsun. Ama mesela genellikle birbirlerimizi arkaladığımızda falan kavga ediyoruz.
Arkadaşlar bu arada söyleyeyim şu an. Tamam.
Ben konuşuyorum, beni vurmaya çalışıyorsun. Tam diyor. L1.
Biliyorum oyunu.
Yorum
Bu arada şu an alıştırma normalde bu kadar kolay değil bu moda. Hiç bitmiyor canımız.
kolay kolay değil. Ama botlar aynı.
Bu arada arkadaşlar sonunu göreceksiniz. Sonu çok zor.
Bir sürü ordu geliyor değil mi? Ama hiç damage yemedi ki odaklan.
Bence en güçlü kahraman şey elektrik atan imparator var ya, bence o. Darth Vader veya şey Skywalker.
Hatırlıyor musun? Bir şey yapıyorduk, çok eğlenceli oluyordu. Sen Boba Fett oluyordun, ben Han Solo oluyordum. Kapışıyorduk. Hatırlıyor musun? Valla yaparız gene.
Evet hatırlıyorum. Aa dur be. İşe yaramadı. Neyse benim askerlerimi öldürdü de.
Bir de arkadaşlar bunun çevrim içi modunu oynamak için PS Plus lazım hemen.
Aa, PS Plus'ımız var.
Var işte. Ben o yüzden bunu indirdim dedim.
Arkadaşlar.
Yani çevrim içi oynayacağım diye almayın, PS Plus da lazım.
Evet, PS Plus lazım. Ve arkadaşlar sizlere bir şeyler söyleyeceğim. Çok beğenilirse eğer bu serimiz sizlere Battlefront 2'de de 2'yi de şey yaparız. O çünkü çok güzel. Onun trainingi de var, çok güzel.
O daha zor bundan. O gerçeksi bildiğin. Adamı böyle bodozlama dalırsan Darth Vader olmana rağmen ölüyorsun.
La.
Değil mi?
Aynen. Ve onun grafikleri çok daha gerçekçi. Çok çok daha.
Bildiğin iki falan yiyorsun yani. Taramalı saramalı.
Trainingini çekeceğiz bu arada. Sonra trainingi bittikten sonra normaline. Bu arada arkadaşlar bundan haftada en az 2 videosu gelecek Battlefront'un. Fortnite'in zaten geliyor. Olabildiğince atmaya çalışıyoruz. Minecraft çok gelmeyecek. Minecraft haftada bir bölümü geliyor arkadaşlar. Tabii şu an çok çekemiyoruz.
Aslında en çok izlenen Minecraft.
Çünkü evde misafirler var.
Ama çekmesiyle uğraştıran bu.
Anneme bak. Evet.
Bence çekmesi en çok uğraştıran ne söyleyeyim mi?
Ne?
Fortnite.
Niye?
Çünkü bir maçta kötü oynuyorsun diyelim.
Ha aynen, mayın kafasını en koyuyor.
Aynen.
Ama bizim kötü oynadığımız pek maç olmuyor. Değil mi? Kötü oynadığımız ne bileyim yüklenmeyecek.
Arkadaşlar bizim bir hater'ımız var. Onunla yarın VS videosu gelecek.
Ne?
Hater.
Bu ne? Ha hey tamam.
Nefret eden.
Yarın.
Bile bile yapıyorlar ya.
Ya bence videoyu çıkmak için yapıyor ya.
Şimdi arkadaşlar şu an kapıdan geliyorlar. Ha, kapıdan gelmiyorlar.
Bundan sonra kapıdan gelecekler. Oradan
La doğru şey yok. Ben unuttum bayağı.
Silah mı değiştirmeye çalışıyorum?
Evet.
<laughs> Üçgene bassana zıplayalım.
Tamam dur. Ben şunlarla öldürdüm.
Burada kalkan ama çok işe yarıyor ama süreli yapmış.
Darth Vader ama en havalıları bence.
Yok ya.
Bu eğilmek yoktu değil mi?
Bence Boba Fett Darth Vader'dan daha şey, bak hiç bilmiyorsun, ilk defa gördüm, Boba Fett daha havalı. Ama biliyorsun böyle Darth Vader'ın şey olduğunu.
Ama Boba Fett normal askerlere benziyor ya şeylere.
Ha, Stormtrooper'lar.
Aha, Stormtrooper'lara.
Evet.
Bunlar bence daha doğru. Yok ya, bunlar Stormtrooper'dan daha kötü.
Yok, diğerleri daha aynen ama bunlar daha şey.
Bunlar çok zor. Bak şunlar.
Bunları yenmek değil mi? Şu tarayanları.
Aynen. Çok hem canları var. Bunları iki atıyorsunuz böyle.
Aslında hiçbirisi zor değil ki oğlum.
Evet.
Burada 500 adam kesti, Fortnite'de bir alım bile etmez. Bot. Burada 100 adam Oy aynen, multiplayer'dekiler ne oynuyor?
Arkadaşlar ama multiplayer'ını görseniz be.
Biz onunla video çekerek bir ihtimal unutturacağız ama olsun be.
Arkadaşlar biz bir kere multiplayer girmiştik.
3 kere bas.
Eskiden PC Plus'ımız vardı çünkü Erdem Ünsal abim almıştı.
Ünsal abi.
De nereye kaçıyorum?
O almamıştı bir kere. Biz onunkini kullanıyorduk. Onun vardı.
O vardı işte, o almıştı o anlamda.
Şey gibi oldu. Hediye etmiş gibi oldu.
Sonra biz de multiplayer, ha o anlamda tamam. Biz de sonra multiplayer'ını bir kere oynadık. Çok zordu. Ha bir kere diyorum, 2-3 kere.
Hiç demeyeceğimiz oğlum, kalkan yapmana ne gerek var? Koş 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 koş. Bu arada çarpıya basılı tutunca çok güzel zıplıyorsun söyleyeyim.
Kapıdan gelecekler değil mi? Biliyorum.
Hiç zıplamadım biliyorum.
Evet biliyorum.
Unutmuşsun, hatırlattım işte.
Noob'muşsun mu?
Unutmuşsun, unutmuşsun. Kulaklıkla bir şey duymuyor.
Sen çok duyuyorsun ya.
Yok lan, bu kulaklık yok ki.
Ya yine silah değiştirmek. Hadi kapı açılsın artık.
Burası
Şimdi içeriye 12 adam falan da alacak.
hadi niye kapı açılıyor?
12.
12 az ki.
12 değil, daha fazla, 22. Ha.
Survivor'ın son bölümünde 30-40 kişi geliyor, bir de bir tane robot geliyor.
Şuradan geliyorlar.
Hala geldi. 3 kere bas. 3 kere hiç basmıyorsun. Az önce 2 kişi varken.
Hiç yemiyorum ki ben.
Olsun, daha havalı.
Nereye?
Filmde öyle bir sahne var ya hani.
Biliyorum.
Şey var. O kapıdan çıkıyor bir sürü Stormtrooper. Sonra bir Stormtrooper kafasını kapıya çarpıyor. <laughs> Ama hiç devam ediyor. Hiçbir şey olmamış gibi. Ve bu yayınlanmış cidden.
Joker'in de doğaçlama. Joker hani hastaneyi.
Doğaçlama değil. Doğaçlama değil.
Hastaneyi patlatıyor ya.
Biliyorum. Ya ben diyorum ki hata hata. Adam kafasını çarpıyor ama ilerlemeye devam ediyor.
O hata aynen. Ya bu çok uzun sürüyordu. Ben hatırlıyorum ya.
Ben de hatırlıyorum. Bu 10 dakika sürüyordu diyor. Ama sen üçgene bak. Üçgen. Üçgene bas deyince başka şeye basıyor.
Abi neden buna çarpıyor?
Çok saçma.
Hı, vuramıyorum, vuramıyorum.
Bu arada normalde bu kadar kolay değil.
Aynen, normalde şu an ölmüştüm.
Ada şu an şurada adama gidene kadar bir 2-3 defa ölmüştü. Bir de Vader'ken biz Vader olmayacağız.
Yani biz normal adam olacağız. Şunlardan.
Onlardan olmayacağız ki çölde olmayacak mıyız?
Aa, geliyorlar. Bu sefer geliyorlar.
En güzel haritada evet çölde oynayalım, çölde güzel.
Hayır ya abi, hala mı gelmiyorlar ya?
Aa bak şey, dur dur dur, neydi
Son mu artık? Son artık ya.
Bu da Shimamilakları hatırlıyor musun?
Son olsun. Hı.
O haritada oynayalım mı? <laughs>
Olur, çok güzel bu harita.
Tamam, Shimamilakları da göstereceğiz.
VS videoları da olacak bu arada.
VS, ama VS çok kavga ediyoruz ya.
Çok olmayacak. Bir ayda bir falan.
<laughs> Belki bir var. <laughs>
Abi bunlar bitin artık, bitin.
Ölmek de bilmiyorlar. Düşmek, ölmek de düşmek bilmiyorlar. Cidden ha, niye hepsi bir anda saldırsa şu an 50 defa seni yenmişler. Hepsi yenmiyor.
Geçmek var mı? Hayır yok. Yapma.
Tamam ya, sakin.
Bak. Gelin artık, şuradan gelin bak. Görüyor musunuz şurayı?
Aha.
Ya. Şunları hızlıca bitirmek istiyorum.
Hemen dal abi, orada değilsin, orada var. Bir şey olacak. Ama burayı bu şey demir yani taramak sürece kalkan kullan, kalkan kullan, hepsi yok oluyor.
Ha, ölmemiş.
Yok abi, hepsi yok.
Oh yeah. Ha, ben seni...
<laughs> Ölmüyoruz ya. Çok saçma, bu kısımları siz geçebilirsiniz.
Evet. Ben ilk bakış olmayacak çünkü biz bunu oynadık. He, ateş edin bakalım bir şey oluyor mu?
Dün dün dün. Uçarken havada şey yapsana, kılıç yap.
Hayır, sen uçarken havada kılıç attın.
Bunlar abi ama artık ölün. Aa dur be.
O kadar uzak menzilde oluyor. Üçgen, üçgen.
Hadi sizlere bırakıyorum.
Hadi bakalım bizim ordumuz vs onlar. Onlar bize sıkıyor ki onları sıksana.
Öldüm abi ama ölümsüzsün. Ha öldü.
Tamam, biraz sonra. Aha.
Şuradan gelebilir misiniz artık? Artık şuradan gelin bence.
Buzulların oraya git. Sen buzullardayken geliyorlar.
Aa! Ya abi ama hala ama.
Ada. Bak buzulların oraya gideceğin zaman gelecekler. Buzullardan gelecek birazdan adamlar. Oradan sonra geliyor. Oh, her yerdeler. Bu arada biz adamların nerede olduğunu nereden anlıyoruz dersen sol altta haritada gözüküyor arkadaşlar. Kırmızı olan yerlerde adam var.
Ama
Havadayken üçgene bas.
hala mı buradasınız ya?
O şeyin altından kafanı çarptın ama bak ilerlemeye devam ettim.
Lan. Burada arkadaşlar şu an Dirt Rally büyük ihtimalle ben bunu yükledikten önce YouTube'da olacak. Zor bu arada arkadaşlar.
Disney Plus ücretsiz oynama çok zor.
PlayStation Plus ücretsiz oyun.
Bir kere çarptın mı arabayı yarım saat boyunca tamir edilmesini bekliyorsun. Gerçekten.
Evet yarım saat. Bir kere çarptım mı değil. Bir araba içinden dumanlar çıkmaya başladı mı onu tamire veriyor.
Araba kırıldı mı? Götürüyoruz zorundasınız.
Allah dur be.
Yoksa araba patlıyor ve ölürsünüz.
Arkadaşlar süresi var bu arada. İlk bölüm 16 dakika. Tabii ben alıştırmayı yapamadım.
Öldün değil mi?
Öldüm. Ağaca tosladım.
<laughs> Ben hiç denemedim bu arada, gülüyorum ama.
Arkadaşlar takla atıyor adam. Bakın oynuyorum. Takla atıyor böyle cam falan kırılma efekti falan da var ya.
Oha. This slow motion var mı peki?
Araba takla atıyor böyle kalkamıyor geri. Slow motion yok.
Ah be, keşke olsa çok havalı olur.
Siz neredesiniz? Havalı mı bakın ben Darth Vader oynarken
Acaba çocuk bizden küçük mü büyük mü?
ben konuştum az önce, o beni gruba davet etti. Konuşma grubuna.
Oha.
Bizimle yaşıt bir şey yani yaşıt.
Sormadım mı? Bize çocuk bir söylemiş.
Şey dedi, güncellemem var dedi.
Saygısız Egeli velet.
Güncellemem var dedi, yarın kapışabilir, yarın kapışırız dedi.
Tamam. Ve güzel çocuk yalan söylüyor. Bence bizi yenecek. Ama sen mi kapışalım?
Ha yalan söylemiyor. Arkadaşlık isteği gönderdi.
Hayır hayır yani ebe gibi oynuyorsunuz falan dedi ya.
Bile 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 yapmış da olabilir aynen.
Bence evet.
Ölün artık ya.
Hayır bak iyi oynamıyoruz ama çocuğun o kadar iyi oynadığını sanmıyorum.
Aynen. Kendine güveniyor mu dedi bana oraya geldim mi? He.
İyi, ikimiz de kapışalım, tamam mı?
Tamam.
Gene kendi şeyimizde kapışalım. Bir de çok protestine de sokarız.
Seni havadayken havaya kaldırdım işte.
Ada nasıl söyleyeyim mi izleyici modu? Ada o girip oyunu başlatıyor musun?
Nasıl?
Sen sonra girince oyun hani sen oyuna katılamıyorsun ya.
Hı hı.
O zaman izlemeye geçiyor musun direkt? Sen girip de işte düğme falan koymaya çalışmıştın.
Dur.
Ama ölmediler hala ya. Çok sıkıldım. Bu arada ben de oynayacağım. Split screen oynanıyor.
Deri aldım. Abi ama bakın. Şimdi de buradan gelmezlerse.
Network'e, bu arada network'e gerek yok ama PS Plus'a gerek var.
Arkadaşlar şimdi de hala gelmezlerse. Bir iki üç defa daha gelsinler. Yine hala daha gelmiyorlarsa. Birinci bölüm bitecek.
Yok ya, bence bu birinci bölüm bitecek mi?
İkinci bölümü.
Bence bu bölüm yayınlamayabilirsin şeyi. Sıkmışlığı.
Bir skip diyebiliyor muyuz? Allah'ım ya. Video çekiyoruz diyoruz, susmuyorlar.
Join us or die.
Tamam bitireceğim videoyu bitireceğim zaten.
Bitirdin mi?
Bitireceğim dedim, bitirdim demedim.
Ha, sakin ya.
Sonra durduracağım.
Bence bunu yayınlama.
Yayınlayacağım, sana ne?
Oğlum trailer herkes demek yemiyorsun yani.
İstediğim gibi yayınlarım, sana ne?
Çok saçma. Bir zorluk yok ki.
Bu benim kanalım.
Senin mi?
Evet benim.
Tam videoların hepsini kaldıracağım.
Yo, kaldıramazsın.
Şifresi bende de var. Kanalını kapatırım, görürsün.
He, kapatırsın.
Ne olmuş?
Kapatırsan ben de senin bir... Neyse boşver.
Ne yapalım? Beynime mi girer?
Now you understand
Ha?
Yo, öldürürüm.
Ha, ha, ha.
Evet. Sus ya. Ne yazık ki çok zeki.
Evet.
Your weakness is your undoing. Surrender while you can.
Neyse arkadaşlar, bu alıştırma bölümüydü. Bir sonraki yere alıştırma olmayacak. O zaman videoyu bitiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Now you finally see.